Merhabalar. Bugün size evde ekmek yapmayı tarif edeceğim. Bakın içine bir çay bardağı ılık su, bir çay kaşığı şeker, böyle 20-25 gram maya ve bunun püf noktası, bu hamur elimize falan yapışmayacak. Bunun püf noktası şey yapalım. 4 yemek kaşığı sıvı yağ. 5 de olabilir ama 5'i geçmesin. 4 idealdir. 4 yemek kaşığı yağ koyuyoruz. Ve 2 bardak bu mayayı bir karıştıralım. Yağ falan suya karışsın. Bu hamur ele yapışmayacak. İsteseniz de yapışmayacak. Bakın. 2 su bardağı un. Evet. Unumuza 2 su bardağı un. Bakın parmağımla hemen yoğuruyorum. Bakın. Evet. Şimdi bunu en fazla 3 dakika bir yoğuracağız. Şimdi ben yoğurmaya devam edeyim. Videonun fazla uzun tutmak istemiyorum çünkü internette problem var. Yüklemiyor. Bunu 3 dakika yoğurduktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, 3 dakika hamurumuzu yoğurduk. Bakın elimde hiçbir kesinlikle hamur ele yapışmıyor. Çünkü içinde yağ var. Ve buna 1,5 çay kaşığı tuz atacağız. Tuzunu sonradan atıyoruz ki mayayı etkilemesin. Ondan sonra yaklaşık 1 dakika daha böyle bir yoğuracağız. Katlıya katlıya yoğuracağız bunu. Bakın buraya alayım. Bakın bunu katlıya katlıya yoğuralım. Bu kadar, başka hiçbir şey yok. İnanın çok güzel bir hamur. Bakın şimdi bunu bir 15 dakika dinlendirelim. Fazla değil, 15 dakika dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, 15 dakika hamurumuzu dinlendirdik. Bakın ondan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Hamurumuzu böyle açalım. Korkmayın, elinize hamur yapışmaz. Bakın içine yağ kattık suyuna. İsteseniz de yapışmaz. Bakın katlayarak bunu böyle bir Yoğuruyor. Ondan sonra bunu 1, 2, 3, 4 tane yumurta büyüklüğünde en önce bir hamur alıyoruz. <coughs> Bunları size birini peynirli, birini zeytinli, birini şekerli, birini de yuvarlak sade, birini de bildiğimiz ekmek yapacağız. En önce <coughs> bunları tepsinin içinde bir yuvarlayalım. Bunu elinizde de yuvarlasanız olur arkadaşlar. Böyle elinizde yuvarlayın koyun. Evet, bezelerimizi 4 eşit şekilde yumurta büyüklüğünde yuvarladık koyduk. Şimdi ekmeğe şekil vermeye bakın arkadaşlar. Büyük parçayı da ekmeğe ayırdım. Yoğurduğumuz hamurun ufak 4 yumurta, hani bir yumurta büyüklüğünde hamurları ayırdım, beze yaptım. Bunu da ekmek nasıl bakın. Gördünüz. Bunu buradan alın arkadaşlar. Böyle katlıya katlıya gelin. Şöyle. Bakın çok basit. Hiçbir şey yok bunu yapmada. Gördüğünüz gibi. Bakın. Gördüğünüz gibi. Evet. Ekmek şeklini de gördünüz. Şimdi bunu tepsiye koyacağız. Evet arkadaşlar, tepsimizi aldık. Bakın ben tepsimizin altına sumak, bir de çörek otu, pardon, çörek otu yapıyorum. Bakın bunları şöyle bir yerleştirelim. 1, 2, 4. Şimdi bakın neler yapacağım. Bu tepsimiz bir yarım saat dinlensin. Gördüğünüz gibi tepsiye koyduk. Evet. Bir yarım saat dinlensin tepsimizde. Evet, yarım saat dinlendi. Şişler. Bakın şimdi ne yapacağız? Çok basit şey yapacağız. Bir tanesini, şu bir tane hamur şişti böyle bir bastıralım elimizde. Şimdi bunlara gelelim. Şu dördünü bakın. Bakın. Çeviriyoruz. Şöyle. Buna zeytin koyalım arasına. Şu arasına zeytini koyalım. Ve bakın buraya dikkat edin şimdi. Bakın. Arkadaşlar avucumun burası. Bak. Burasıyla bastırıyorum. Bakın. Gördünüz mü? Ne şekil aldı? Evet. Böyle. O birini de yine aynı şekilde bakın. Buna da Peynir koyacağız. Bu altına serdiğim şeyler, çöreotuları. Bakın buna da peynir koyalım arkadaşlar. Böyle peynir koyalım buna. Evet, bunu da aynen böyle yapıyoruz. Bunu da yine avucumuzun ayasıyla böyle yapıyoruz. Bu da oldu. Ve <clears throat> şimdi peki bu bir tane kaldı. Onu ne yapacağız? Bunu arkadaşlar ıspanak da koyabilirsiniz. Buna şekerler de koyabilirsiniz. Hadi şimdi buna da. Bakın. Evet, şekerlerimi de aldım geldim. Bakın arkadaşlar, kaşığın götüyle şekerleri aldım kavanozdan. Bakın bunun burasına şekerleri sürdüm. Şöyle süreyim arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu da aynen böyle yapıyoruz. Sonra avucumu yine burasıyla bakın bastırıyoruz. Gördünüz mü? Bastırdık. Ne oldu? 1, 2, 3, 4. 4 tane poğaçaya benzedi. Hani 4 tane elimizde şey var. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Dinlendi. Bunu direkt şimdi fırına atacağız. Fakat fırına atmadan önce ufak bir işlem var. Onu da yapalım arkadaşlar. Ben bunlara yumurta sürmüyorum. Ben yumurta sarısını sevmiyorum arkadaşlar. Hani o yüzden üstüne böyle su sürüyorum. Suyu neden sürüyorum onu da göstereceğim. Siz buna yumurta sarısı sürebilirsiniz. Siz buna pekmez de sürebilirsiniz. Bunu arkadaşlar bakın. Daha önce kavurduğum susam var. Susamlardan üstüne atacağım. Böyle bir atalım. Evet. Daha önce kavurduğum susamları atalım. Evet. Sonra bu çöreotu da atalım biraz. Evet, biraz çöreotu da atalım. Böyle bir, böyle şöyle atalım. Evet. Bu kadar. Şimdi Şimdi ekmeğimizin püf noktasına geldi. Hani bunu yapsak da olur, yapmasak da olur ama yaptığımız zaman böyle bir daha değişik bir şey oluyor. Bakın yan tarafından, ortadan değil, yan tarafından elimizde temiz bir permatikten çıkardığımız jileti kullanacağız. Ben devamlı kendime ekmeği evde yaptığım için devamlı jiletim var. Bakın yandan hemen gördünüz bir kesik attım. Yandan kesik attım. Şimdi bunu fırına verelim arkadaşlar. Piştiği zaman ben çıkarıp size göstereceğim. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 15-20 dakikada piştiler. Gördüğünüz gibi sıcak şu anda tam bu gördüğünüz, pardon sıcak biraz şekerli. Evet, peynirlimiz ve zeytinlimiz. Bu da ekmeğimiz gördüğünüz gibi. Altına yapışmasın diye, hatta biraz lezzet versin diye yine çörek otu atmıştım ekmeğimizin. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ekmeği kendiniz yapın. Hani bunda yapacak hiçbir yok. Bunun hamuruna yağ attığımız için, suyuna yağ kattığımız için ele falan yapışma yapmıyor. Afiyet olsun. Görüşürüz.